İntihar mı yoksa? Yapmaz. Ya o yapmaz tabii de. Yani sonuçta kızın aklı yerinde değil. Yapmaz dedim. Yamaç! Biri geldi, biri geldi. Emmi, emmi, emmi almaya çalıştı. Bu, kim? Ma maskeli, maskeli, siyah, siyah, siyah. Görmedim, yüzünü görmedim. Ne oldu, nasıl durumu? İyi mi, tamam mı? Maalesef. Daha önce yapmıştın, bana yapmıştın, aynısını bana yapmıştın, ona da yapman lazım, ne olur. Rolanda. Tukur Spor dans yarışmasını sunar! <laughs>